Selam herkese, ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. Yine yerde oturarak başlattığım bir video ile karşınızdayım. Çünkü bugün yeni odamın ilk dekoratif aksesuarını birlikte yapacağız. Bunun için de en iyi çalışma ortamının yere oturarak olduğunu düşündüm ve malzemelerimi hemen önüme aldım. Bugün doğal rafya ipi kullanarak bohem bir ayna yapacağız. Birlikte ihtiyacımız olan malzemeler doğal rafya ipi. Bunu hobi evlerinde bulabilirsiniz. Ben internetten sipariş verdim. Trendyol'dan aldım. 33-34 lira gibi bir şeydi. İndirimde almıştım ama. Onu da söyleyeyim. Geri kalan şeyler elimde olan malzemelerdi. Ben bu kendin yap diy projeleriyle ilgili en sevdiğim şey zaten elinizde olanları değerlendirmeye yönelik olması. Şöyle bir çember, tel olabilir, kasnak olabilir. Kasnakla da yapıyorlar. Bu eski bir abajurun altıydı ve öyle duruyordu, kullanılmayı bekliyordu. Bu proje için bekliyormuş meğer. Bir de şöyle bir aynam var. Normalde bu proje için bir çember ve yuvarlak ayna tercih ediliyor. Elimdeki ayna böyle elips şeklinde. Biraz zorlayıcı olabilir ama göreceğiz birlikte nasıl olacağını. Çemberim çok hafif, daha geniş kaldı ve elips olduğu için ayna kenarlardan taşıyor. Ama rafyayı çok sık bir şekilde buna bağladığımda o sorunu çözeceğimi düşünüyorum. Başka ihtiyacımız olan şey rafya ipi ölçmek için bir metre mezura ve rafya doladığımız bu çemberi aynaya yapıştırmak için sıcak silikon kullanacağım. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, mücadeleden sonra şu bence fazla ya. Şunu bir şuraya sıpıtalım. İlk olarak bu ince olan tutamı aldım. 30 santim boyunda bir keseceğim. Tamam, şimdi yakın çekimle başlayalım o zaman. Şimdi elimde şu az önce kestiğim 30 santimlik rafyadan 4-5 tane var. Şöyle ikiye katlıyorum. Şu şekilde. Sonra kasnağın üstüne getiriyorum. Ve alttan şöyle saplarını çekiyorum. Düğüm atar gibi. Şu kısmı önde dursun istiyorum ben. Gördüğünüz gibi çemberi bitirdim neredeyse. Son 2-3 tane şuraya sığacak. Şöyle bu şekilde tekrar göstermek istiyorum sonuncuları. Bütün sırayı bu şekilde tamamladım. Genelde bu kalınlıkta yaptım. Şurada. Ve bu sonuncu sanırım. Yine.
Bu şekilde. Sonunda bitti. Şimdi uzaktan bir göstereyim size. Çemberin son hali şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben biraz keseceğim. Hepsi dümdüz bir şekilde aynı boyda olsun istemiyorum ama arada çok fazla uzunlar var. Onları bir düzelteceğim. Ama bu dağınık görüntü aslında hoşuma gidiyor benim. Ve kesme işlemini de tamamladım. Ütülemeyeceğim. Ben böyle dağınık olmasını sevdim. Sadece şuralar zaten biraz dağınık. Bence bu şekilde daha havalı duruyor. Beni zorlayacak kısım geliyor. Şimdi aynayı nasıl konumlandıracağım altında. Burası 49. Tamam. 4,5 santim oradan, 4,5 santim buradan ve kenarlardan da yarım santim dışarıda kalacak. Önce bir tarafına sürüp yapıştırıp kalan kısmı ona göre ayarlayacağım. Aynaya sıksam şöyle. Şu an süper. Resmen kenarlardan gözükmeyecek. Aa, harika ayarladım. Yapıştırma işlemini siz de yakından görün istedim. Şöyle kenarlardan kenarlardan yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Bakalım. Aynayı yapıştırma işlemi de bitti. Beklediğim gibi olmadı. Beklediğimden kolay geçti. Bakalım kurumuş mu? Kaldırayım. Şimdi arkasını çeviriyorum. Arka kısmına bir askı yapacağız. Artık olan rafyalardan hemen bir şey öreceğim. Şöyle bir şey ördüm. İki yandan da bağladım. Bunu şuraya silikonlayacağım. Burası tam orta mı acaba? Bakalım. Şuraya bir yere. Askımız da hazır. Önündeki silikon artıklarını temizleyip duvardaki yerini alacak. Ve işte rafyadan yaptığım bohem aynanın son hali duvardaki yerini aldı. Dün çok geç olmuştu saat, duvara çivi çakamazdım. O yüzden bugün devam ediyorum. Hemen yatağımın yanında şu komodinin üstünde burada olsun istemiştim zaten. Makyaj masamın oraya başka bir şey düşünüyorum. Çok memnunum sonuçtan. Yaptığım ilk DIY projesi bu. Yani bu büyüklükte, bu çapta. Sadece biraz zaman aldı. Onun dışında çok kolay. Ben yaklaşık 15 lira gibi bir şeye mal ettim. Aynam ve diğer malzemeler evde olduğu için sadece rafyaya para verdim ve rafyanın da çeyreğini kullandım. Eğer bohem tarzı siz de seviyorsanız mutlaka odanızda deneyin derim.
Sadece biraz vakit aldı büyük olduğu için. Onun dışında çok basit bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Yeni odam için yapacağım tüm aksesuarları sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bu da ilkiydi. Bu mini bir seri yapacaksam eğer ilki bohem aynayla oldu. Önümüzdeki haftalarda diğer aksesuarları da yapıp sizlerle paylaşacağım. Beğendiyseniz mutlaka siz de deneyin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın ki gelecek videolardan da haberdar olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.